Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bugün sizlerle dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun üçüncü bölümünü işleyeceğiz. Yarın da dördüncü bölümünü işleyerek bu kanunu bitireceğiz. Şimdi eğitim setimizde bu zamana kadar neler yaptık? Kısaca onlardan bahsedeyim. Eğitim setimizde arkadaşlar yaklaşık olarak on üç konu, on üç ders işledik. Ancak bunun içerisinde farklı konulara da değindik. Örneğin bir derste üç farklı konuya da değindik. Şundan bahsetmek istiyorum. Geçmiş yıllardaki sorulara baktığımızda, e, en çok gelen konulardan yaklaşık on üç tanesi, hatta şunları da eklersek on beş tanesi. E, yolun yarısını tamamlamış gibiyiz. Önümüzdeki sınavda, e, iş güvenliği uzmanlarının görevleri hakkında bir soru gelme ihtimali var. Yine iş yeri hekimi son dönemlerde sürekli olarak sorulan bir soru. Risk değerlendirmesi zaten sürekli geliyor. Yine metodolojilerde son dönemlerde sorular gelmeye başladı. Acil durumlar hakkında yönetmelikle ilgili soru geliyor. İş sağlığı güvenliği hizmetleriyle ilgili soru geliyor. Çalışan temsilcisiyle ilgili soru geliyor. Kurullarla ilgili soru geliyor. Son dönemde konsey ile hakkında, e, sorular gelmeye başladı. Çocuk ve genç işçilerin çalıştırılma usulü ve esasları hakkında yönetmelikle ilgili bir soru geliyor. Yine, e, çalışanların eğitimleriyle ilgili bir soru geliyor. Yangın sınıfları her sene sürekli geliyor. Meslek hastalıkları da yine son dönemlerde soruldu. O yüzden bunları da ben bir bir yazalım. Pestisit çeşitleri iki bin on sekizde geldi. Önümüzdeki yıllarda da gelebilir. O yüzden buna net bir cevap veremiyoruz. Kanunla ilgili zaten buradan mutlaka bir soru gelecek ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'ndan da iki veya üç soru gelme ihtimali bulunuyor. Bu kesin gelme ihtimalleri. Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve toplamda on altı, minimum on beş soruluk bir çalışma yapmış bulunmaktayız. Bu konuları özellikle, e, incelemenizi, e, bir an önce sindirmenizi, e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. İleriki dönemlerde daha sonra tekrar dönüş yapmayın diye. Şimdi dersimize geçelim. Evet, en son ücret ve ücretin ödenmesi üçüncü bölüm ile devam ediyoruz.
Genel anlamda ücret bir kimseye bir iş karşılığında işveren veya üçüncü kişiler tarafından sağlanan ve para ile ödenen tutara diyoruz. Emre buharı senetle yani bono ile, kuponla veya yurtta geçerli parayı temsil ettiği iddia bulunan bir senetle veya diğer herhangi bir şekilde ücret ödemesi yapılamaz arkadaşlar. Ücret en geç ayda bir ödenecek. İş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleri ile ödeme süresi bir haftaya kadar indirilebilir. Meyhane ve benzeri eğlence yerleri ve perakende mal satan dükkan ve mağazalarda buralarda çalışanlar hariç ücret ödemesi yapılamaz. Ücret alacaklarda zaman aşımı süresi beş yıldır. Burası önemli arkadaşlar, bizim için bilmemiz gereken nokta. Genel itibariyle e, buralar genel kültür bilgisi olabilir. Hani çok e, önemli değil demeyelim ama en azından görmüş olalım, bilelim. Ücret alacaklarda zaman aşımı süresi beş yıldır. Yine bu zaman aşımı süresinde kıdem tazminatı, iş sözleşmesinin bildirim şartına uymaksızın feshinden kaynaklanan tazminat, kötü niyet tazminatı, iş sözleşmesinin eşit davranma ilkesine uyulmaksızın feshinden kaynaklanan tazminat arkadaşlar, yukarıda bahsettiğimiz gibi süresi beş yıl. Bunlar beş yıl hepsi. Burada anlaştık, tamam. Buralar önemli. Ücretin gününde ödenmemesi, ücreti ödeme günden itibaren yirmi gün içinde mücbir neden dışında ödenmeyen işçi iş görme borcunu yerine getirmekten kaçınabilir. Bu nedenle kişisel kararlara dayanarak iş görme borcunu yerine getirmemeleri sayılar, sayısal olarak toplu bir nitelik kazansa dahi grev olarak ne olacak? Nitelendirilmeyecek. Burası önemli bir bilgi. Gününde ödenmeyen ücretler için mevduatta uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanır. Bu işçilerin bu nedenle iş akitleri çalıştırmadıkları için feshedilemez ve yerine yeni işçi alınamaz. Bu işler başkalarına yaptırılamaz arkadaşlar. Buralar da önemli. Ücretin saklı kısmı. İşçilerin aylık ücretlerinin dörtte birinden fazlası haczedilemez ve başkalarına devir ve temlik bulunamaz. Ücret hesap pusulası nedir? İş yer, işveren iş yerine veya bankaya yaptığı ödemelerde işçiye ücret hesabını gösterir, imzalı veya iş yerinin özel işaretini taşıyan bir pusula vermek zorundadır. Bu pusulada ödemenin günü ve ilişkin olduğu dönem ile fazla çalışma, hafta tatili, bayram ve genel tatil ücretleri gibi asıl ücrete yapılan her çeşit eklemeler, eklemeler tutarını ve vergi, sigorta primi, avans mahsubu, nafaka ve icra gibi her çeşit kesintilerin ayrı ayrı gösterilmesi gerekir. Bu işlemler damga vergisi ve her çeşit resim, resim ve haraçtan, harçtan muaftır. Ücret kesme cezası, işveren toplu sözleşme veya iş sözleşmelerinde gösterilmiş olan sebepler dışında işçiye ücret kesme cezası veremez. İşçi ücretlerinden ceza olarak yapılacak kesintilerin işçiye derhal sebepleriyle beraber bildirilmesi gerekir. İşçi ücretlerinden bu yolda yapılacak kesintiler bir ayda iki gündelikten veya parça başına yahut yapılan iş miktarına göre verilen ücretlerde işçinin iki günlük kazancından daha fazla olamaz. Buraları da bizim için önemli.
Evet, asgari ücret. Asgari ücret arkadaşlar iki yılda bir belirleniyor biliyorsunuz. Ee, Asgari Ücret Tem- Tespit Komisyonu'nun Sekreterya Hizmetleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yerine getiriliyor. Yine düzenlenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca Asgari Ücret Tespit Komisyonu aracılığıyla ücretlerin asgari sınırları en geç iki yılda bir belirleniyor. Evet, asıl önemli yerlere geldik arkadaşlar. Fazla çalışma gördüğünüz her yer bizim için çok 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 önemli. Şimdi arkadaşlar, fazla çalışma ücreti madde madde belirtmemin sebebini birazdan anlayacaksınız. Ülkenin genel yararları yahut iş netin, işin niteliği veya üretimin arttırılması gibi nedenlerle fazla çalışma yapılabilir. Bakın, ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır. Burası önemli arkadaşlar bizim, bizim için. Fazla çalışma kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır. Bir de fazla sürelerle çalışma var. Onu birazdan göreceğiz. Fazla çalışma budur. Tamam mı arkadaşlar? kırk beş saati aşan çalışmalar. Şimdi kanunda belirtmiş ki altmış üçüncü madde hükmüne göre diye devam etmiş. Denkleştirme esasının uygulandığı hallerde işçinin, bakın denkleştirme esasının uygulandığı hallerde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık iş süresini aşmamak koşulu ile bazı haftalar, haftalarda toplam kırk beş saati aşsa dahi bu çalışmalar fazla çalışma sayılmaz. Denkleştirme esasının uygulandığı hallerde olarak başında belirtiyor. Peki bu kanun altmışıncı altmış üçüncü maddesinde ne var? Bu hükümde ne var? altmış üçüncü maddesinde arkadaşlar genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre iş yerlerinde haftanın çalışılan günlerine eşit ölçüde bölünerek uygulanır. Yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi günde en çok yedi buçuk, haftada en çok otuz yedi buçuk saattir. Arkadaşlar bu önemli bir bilgidir. Yine bunlar önemli bir bilgi. Tarafların anlaşması ile haftalık normal çalışma süresi iş yerlerinde haftanın çalışılan günlerine günde on bir saati aşmamak koşuluyla farklı şekilde dağıtılabilir. Bizim için bu süre önemli. Bu halde iki aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda yukarıda bahsedilen arkadaşlar denkleştirme esasının uygulandığı haller diyordu ya. Burada işte başlıyoruz. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Daha önce bunu görmüştük. Bu bilgiyi görmüştük.
Ancak deneme süresi toplu iş sözleşmeleri ile dört aya kadar arttırılabilir, uzatılabilir yani. Burasını daha önceki konumuzda görmüştük. Burayı bir yıldız koyalım. Bakın, turizm sektörü diye başlıyor. Turizm sektöründe deneme süresi farklı olacaktır. Taraflarca iş sözleşmesine bir deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok iki ay olabilir. Deneme süresi toplu iş sözleşmeleriyle dört aya kadar uzatılabilir. Turizm sektöründe ise bu, bu süre dört aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Denkleştirme süresi toplu iş sözleşmeleriyle altı aya kadar arttırılabilir. Şuraya da koydum. Bakın buradan üç soru sorulabilir. Birincisi, deneme kaydı konulduğunda bunun süresi en çok kaç ay olabilir? İkincisi, toplu iş sözleşmeleriyle deneme süresi kaç ay uzatılabilir? İkinci soru. Yine üçüncü soruyu söylüyorum. Turizm sektöründe denkleştirme süresi toplu iş sözleşmeleriyle kaç aya kadar arttırılabilir? üç soruyu söyledim arkadaşlar. Bu şekilde sorulabilir. E, süreler bizim için önemli. Şimdi fazla çalışma ücreti madde kırk birden devam ediyorum. Burada bir altmış üçüncü maddeye değinmiştik. Fazla çalışma ücretiyle başladık. Burada birkaç bilgi verdim. Burada altmış üçüncü maddeye değindiği için biz altmış üçüncü maddeyi de burada inceledik. Şimdi fazla çalışma ücretinden devam ediyorum. Fazla çalışma kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır zaten demiştik. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle, bakın sözleşmelerle belirlenmesi gerekiyor bunun. Sözleşmelerle kırk beş saatin altında belirlendiği. Fazla çalışma kırk beş saati aşan çalışmalardı. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle kırk beş saatin altında belirlendiği durumlarda arkadaşlar kırk beş saate kadar yapılan çalışmalar fazla sürelerle çalışmalardır. Örneğin buna nasıl bir örnek verebiliriz? Sözleşmede bahsetti ki bize bir iş yerinde arkadaşlar biz sözleşmesinde haftalık çalışma süresinin kırk saat olduğunu gördük. Çalışma esnasında biz gün haftalık olarak örneğin kırk dört saat çalıştık. Buradaki dört saatlik fark fazla sürelerle çalışmalardır. Ancak sözleşmede bize çalışma saatiniz kırk beş saat olarak belirlendi. Biz bunu gördük. kırk beş saatin üstünde yaptığınız çalışmalar, örneğin kırk sekiz saatlik bir çalışma yaptınız. Buradaki üç saatlik fark ne olacak? Fazla çalışma olarak, fazla saatlerle çalışma olarak olacak. Burada ise fazla sürelerle çalışmalar olacak. İkisi farklı şeyler.
Her bir saat fazla çalışma için, buralar arkadaşlar çok önemli. Bakın. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde elli yükseltilmesi suretiyle ödenecek. Fazla çalışma için bahsetmiş. yüzde elli. Fazla sürelerle ise çalışmalarda her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde yirmi beş yükseltilmesiyle ödenecek. Buna bir örnek verelim. Örneğin şurada fazla çalışmadan bahsedelim. Burada da fazla sürelerle çalışmadan bahsedelim. Fazla çalışmada arkadaşlar neydi? Çalışma süresi kırk beş saat olarak belirleniyordu. Fazla sürelerle çalışmalar nasıl oluyordu? Eğer sözleşmede kırk beş saatin altındaysa ve kırk beş saatin e, altında belirlenen saatten kırk beş saate kadar olan süre e, fazla sürelerle çalışma oluyordu. Örneğin burada da sözleşmede kırk saat olarak belirledik. Birisi haftada kırk saat çalışan bir işçi, diğeri ise kırk beş saatlik çalışan bir işçi. Normalde arkadaşlar e, haftalık çalışma saati olduğu için biz buralara örneğin bir kişinin saat başı ücreti burada yüz T L olsun. Saat başı yüz T L varsa şu an izleyenlerden <laughs> benimle iletişime geçsin, saate yüz liraya çalışan varsa. Yine fazla sürelerle de arkadaşlar burası yüz T L olsun. Saat başına yüz T L kazansınlar. Şimdi bu arkadaş kırk sekiz saat çalışsın. Bu arkadaş da kırk dört saat çalışsın. Şöyle yapalım. Normalde arkadaşlar üç saatlik ne var burada? Fazla çalışma var. Burada ise dört saatlik fazla sürelerle çalışma var. Saat başına ücretini arkadaşlar ne yapacağız? Bunun yüzde elli yükselteceğiz. Bunu da yüzde yirmi beş yükselterek devam edeceğiz. Yani bu kişi üç saatlik bir çalışmada normalde hiçbir şey yükseltmezsek üç yüz T L alacağı yere e, yüzde elli yükseltme ile ne oluyor arkadaşlar? dört yüz elli T L oluyor sanırım. Aynen. dört yüz elli T L alacak. Bu kişi ise yüzde yirmi beş yükseltiyor. Normalde dört yüz T L alması gerekiyor. Ancak yüzde yirmi beş T L, yüzde yirmi beş olarak yükselttiğimizde bu da beş yüz T L oluyor. Matematiğim yettiyse. Evet. Hesaplamalar bu şekilde oluyor. Saat başına ücrette hesabını yapıyoruz. Zaten burada e, her bir saat fazla çalışma için diye belirtiyor. Saat başına düşen miktara ekliyoruz. Burada önemli olan yüzdeliklerini bilmek. Fazla sürelerle yüzde yirmi beş, fazla çalışmayla yüzde elli olacak. Fazla çalışma veya fazla sürelerle çalışma yapan işçi isterse bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında bir saat otuz dakikayı, bakın fazla çalışmalarda yani bir saat otuz dakikayı, fazla sürelerle çalıştığı her saat karşılığında ise bir saat on beş dakikayı serbest zaman olarak kullanabilir. Süreler bizim için önemli. İşçi hak ettiği serbest zamanı altı ay zarfında çalışma süreleri içinde ve ücretinde bir kesinti olmadan kullanır. Yine altmış üçüncü maddenin, altmış üçüncü maddenin son fıkrasında yazılı sağlık nedenlerine dayanan kısa ve sıralı, sınırlı süreli işlerde, yine altmış dokuzuncu maddede belirtilen gece çalışmasında fazla çalışma yapılamaz. Bakın, gece çalışmasında ve yazılı sağlık nedenlerine dayanan kısa veya sınırlı sürelerde gece çalışması yapılamıyor. Fazla saatlerle çalışmak için işçinin onayının alınması gerekir arkadaşlar. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. Bizim için önemlidir. Zorunlu nedenlerle fazla çalışma ve olağanüstü hallerde fazla çalışmalar dışında. Zorunlu nedenlerle fazla çalışma, olağanüstü hallerde fazla çalışmalar dışında bir şey söylüyor şu an. Yer altında maden işlerinde çalışan işçilere fazla çalışma yaptırılamaz. Bu önemli bir bilgi. Peki zorunlu nedenlerle fazla çalışma veya olağanüstü hallerde fazla çalışma yapılırsa yer altında ne olur? Bunlar dışında söyledik. Şimdi eğer bunlar varsa çalışma nasıl oluyor? Yer altında maden işlerinde çalışan işçilere haftalık otuz yedi buçuk saat aşan her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde yüzden az olmamak üzere artırılması suretiyle ödenecek. Peki bu zorunlu nedenlerle fazla çalışma, olağanüstü hallerde fazla çalışmalar nedir? Zorunlu nedenlerle fazla çalışma arkadaşlar, gerek bir arıza sırasında gerek bir arızanın mümkün görülmesi halinde yahut makineler veya araç ve gereç için hemen yapılması gerekli acele işlerde yahut zorlayıcı sebeplerin ortaya çıkmasında iş yerinin normal çalışmasını sağlayacak dereceyi aşmamak koşulu ile işçilerin hepsi veya bir kısmını fazla çalışma ne oluyor arkadaşlar? Yaptırılabiliyor. Bu durumda fazla çalışma yapan işçilere uygun bir dinlenme süresi verilmesi zorunlu. Olağanüstü hallerde fazla çalışma nasıl oluyor? Seferberlik sırasında ve bu süreyi aşmamak şartıyla yurt savunmasının gereklerini karşılayan iş yerlerinde fazla çalışmaya lüzum görülürse işlerin çeşidine ve ihtiyacın derecesine göre Cumhurbaşkanı günlük çalışma süresini işçinin en çok çalışma gücüne çıkarabiliyor. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışma, ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinin çalışılıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmeleri ile ne oluyor? Kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması haline söz konusu günlerde çalışması için işçinin onayı gerekli. Hafta tatili ücreti. Bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde arkadaşlar işçilere tatil günden önce altmış üçüncü madde yukarıda da bahsetmiştik. Belirlenen iş günlerinde çalışmış olmaları koşuluyla yedi günlük bir zaman dilimi içinde kesintisiz en az yirmi dört saat dinlenme hafta tatili verilir. Burası önemli. En az yirmi dört saatlik yedi gün içerisinde. Çalışmadığı halde kanunen çalışma süresinden sayılan zamanlar ile günlük ücret ödenen veya ödenmeyen kanundan veya sözleşmeden doğan tatil günleri yine hafta tatil ücreti olarak alınıyor. Ee, ek ikinin maddesinde arkadaşlar bu kanunun ek ikisinde sayılan izin süreleri işçiye evlenmesi veya evlat edinmesi ya da ana babasının, eşinin, kardeşinin, çocuğunun ölümü halinde üç gün, eşinin doğum yapması halinde ise beş gün ücretli izin verilir. İşçilerin en az yüzde yetmiş oranında engelli ve süren hastalığı olan çocuğun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak ve çalışan ebeveynlerden sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde on güne kadar ücretli izin verilir. Bu madde önemli. Ek iki. Yine bir haftalık süre içinde kalmak üzere işveren tarafından verilen diğer izinlerle hekim raporuyla verilen hastalık ve dinlenme süreleri çalışılmış günler gibi hesaba katılır arkadaşlar. Bakın şuradaki tatil günleri yine bu madde ve bu madde çalışılmış günler gibi hesaba katılır diyor. Genel tatil ücretine baktığımızda bu kanun kapsamına giren iş yerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa bir iş karşılığı olmaksızın o gün ücretleri tam olarak tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir. Yüzde usulünün uygulandığı iş yerlerinde işçilerin ulusal bayram ve genel tatil ücretleri işverence işçiye ödenir. Geçici iş göremezlik, işçilere geçici iş göremezlik ödeneği verilmesi gerektiği zamanlarda geçici iş göremezlik süresine rastlayan ulusal bayram, genel tatil ve hafta tatilleri ödeme yapılan kurum ve sandıklar tarafından geçici iş göremezlik ölçüsü üzerinden ödenir. Hastalık nedeniyle çalışılmayan günlerde Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından ödenen geçici iş göremezlik ödeneği aylık ücretli işçilerin ücretlerinden mahsup <clears throat> edilir.
Ücret şekillerine göre tatil ücreti. İşçinin tatil günü ücreti çalıştığı günlere göre bir güne düşen ücretidir. Parça başına akort, götür veya yüzde usulü ile çalışan işçilerin tatil günü ücreti ödeme döneminde kazandığı ücretin aynı süre içinde çalıştığı günlere bölünmesi suretiyle hesaplanır. Saat ücretiyle çalışan işçilerin tatil günü ücreti saat ücretinin yedi buçuk katıdır. Burası da önemliydi. Tatil ücretine girmeyen kısımlar, fazla çalışma karşılığı olarak alınan ücretler, primler, iş yerinin temel işçisi olarak normal çalışma saatleri dışında hazırlama, tamamlama ve temizleme işleri. Bakın bu konu arkadaşlar yarın işleyeceğim. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun dördüncü bölümünü yarın işleyeceğim. Yarın aynı zamanda bununla birlikte hazırlama, tamamlama, temizleme işlerinin yönetmeliği ile ilgili bilgiler vereceğim. O konuyu da aradan çıkaracağız. Evet, bu işlerde çalışılan işlerin bu işler için aldıkları ücretler veya sosyal yardımlar ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri için verilen ücretlerin tespitinde hesaba katılmıyor. Yüzdelerin ödenmesi, otel, lokanta, eğlence yerleri ve benzeri yerler ile içki verilen ve hemen orada yenilip içilmesi için çeşitli yiyecek satan yerlerden, yüzde usulünün uygulandığı müesseselerde işveren tarafından servis karşılığı veya başka isimlerle müşterinin hesap pusulalarına yüzde eklenerek veya ayrı şekillerde alınan paralarla kendi isteği ve müşteri tarafından iş yerine bırakılan yahut da onun kontrolü altında bir araya toplanan paraları işveren iş yerine çalışan tüm işçilere eksik olarak ödemek zorunda. İşveren ve işveren vekili yine yukarıda fıkrada söz edilen paraların kendisi tarafından alındığında eksiksiz olarak işçilere dağıtıldığını belgeme, belgelemekle yükümlü. Yüzdelerden toplanan paraların o iş yerinde çalışılan işler arasında yapılan işin niteliğine göre hangi esaslar ve oranlar çerçevesinde dağıtılacağı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca hazırlanacak bir yönetmelikle gösterilecek. Yıllık ücretli izin hakkı ve izin süreleri, burası da bizim için çok önemli. İş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi içinde olmak üzere en az bir yıl çalışılmış olan işçilere yıllık ücretli izin verilir. Yıllık ücretli izin hakkından vazgeçilemez arkadaşlar. Niteliklerinden ötürü bir yıldan az süren mevsimlik veya kampanya işlerinde çalışanlara bu kanunun yıllık ücretli izinlere ilişkin hükümleri uygulanmıyor. İşçilere verilecek yıllık ücretli izin sürelerine baktığımızda hizmet süresi bir yıldan beş yıla kadar beş dahil olan kişilere on dört gün izin, beş yıldan fazla on beş yıldan az olan hizmet süresi izin süresi yirmi gün olacak. on beş yıl ve daha fazla çalışan hizmet süresini dolduran kişilerde yirmi altı gün olacak. Yeraltı maden işlerinde ise arkadaşlar bu sürelere dörder gün, dörder gün eklenerek bir yıldan beş yıla kadar olanlar on sekiz, beş yıldan fazla on beş yıldan az olanlar yirmi dört, on beş yıl ve daha fazla için ise otuz gün olacak. Bu süreler bizim için önemli. Bu tabloyu mutlaka not edin ve çizin.
on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilerle elli ve daha fazla yukarıda yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi yirmi günden az olamaz. Daha önce bu bilgiyi görmüştük çocuk işçilerde, çocuk ve gençlerin çalıştırılma usulü ve esasları hakkında yönetmelikte. Burada bahsedilen on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilerle diye bahsedilmiş. Çocuk ve genç işçilerden bahsediyor yani. elli ve daha yukarı yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi yirmi günden az olamayacak. Yıllık izin süreleri iş sözleşmeleri ve toplu iş sözleşmeleriyle ne oluyormuş? Arttırılabiliyormuş. Yıllık izin bakımından çalışılmış gibi sayılan haller neler? Aşağıdaki süreler yıllık ücretli izin hakkını gösteriyor arkadaşlar. İşçinin uğradığı kaza ve tutulduğu hastalıktan ötürü işine gidemediği günler, kadın işçilerin doğumdan önce ve sonra çalıştırılmadığı günler çalışılmış gibi sayılır. İşçinin muzaffa askerlik hizmeti dışında manevra veya herhangi bir kanundan dolayı ödevlendirilmesi sırasında işine gidemediği günler, çalışmakta olduğu iş yerine zorlayıcı sebepler yüzünden işin aralıksız bir haftadan çok tatil edilmesi sonucu olarak işçinin çalışılmadan geçirdiği zamanın on beş günü, çalışma süresinden sayılan işlerde geçen zamanlar, hafta tatili, ulusal bayram, genel tatil günleri, röntgen muayenelerine çalışanlara pazardan başka verilmesi gereken yarım günlük izinler, işçilerin arabuluculuk toplantılarına katılmaları, hakem kurallarında bulunmaları, bu kurallarda işçi temsilciliği görevlerini yapmaları, çalışma hayatı ile ilgili mevzuata göre kurulan meclis, kurul, komisyon ve toplantılara yahut işçilik konuları ile ilgili uluslararası kuruluşların konferans, kongre ve kurullarına işçi ve sendika temsilcisi olarak katılma sebebiyle iş, işlerine devam edemedikleri günler. Yıllık ücretli izin uygulaması ise yıllık ücretli izin işveren tarafından bölünemez. İşveren tarafından yıl içinde verilmiş bulunan diğer ücretleri ve ücretsiz izinler veya dinlenme ve hastalık izinleri yıllık izne mahsup edilemez. Yıllık ücretli izin günlerinin hesabında izin süresine rastlayan ulusal bayram, hafta tatili ve genel tatil günleri izin süresinden sayılmaz. Yıllık ücretli izinleri iş yerinin kurulu bulunduğu yerden başka bir yerde geçirilecek olanlara istemde bulunmaları ve bu husus belgelerinin koşulu ile gidiş ve dönüşlerde yolda geçecek süreleri karşılamak üzere işveren toplam dört güne kadar ücretsiz izin vermek zorundadır arkadaşlar. Bu bilgi de bizim için son önemli oldu. Evet, üçüncü bölümü de bu şekilde bitirmiş olduk. dördüncü bölümün e, nereden baksanız üçüncü bölümle e, bağlantılı olarak bitirmiş olduk aslında. dördüncü bölümden de bilgiler var burada. Yarın dördüncü bilgim, dördüncü bölüm bitireceğiz. Onun dışında hazırlama ve tanımlama işleri e, yönetmeliğini inceleyeceğiz. Bu konuyu da aradan çıkarmış olacağız.
Evet, bu konunun arkadaşlar testi on üç. Test on üç ile e, tamamlaya tamamlaya gidiyoruz. İlk önce birinci bölümün sorularını koyduk. Daha sonra ikinci bölümün sorularını koyduk. Şimdi üçüncü bölümün sorularını ekleyeceğiz. Tamam, böyle ka- karma olacak. Daha sonra dördüncü bölümün sorularını ekleyip bu konuyu kapatacağız. Ee, çıkmış soruları da aynı şekilde eklediğimizde size güzel bir kaynak olmuş olacak. Yine bu konunun etkinlikleri yarın tamamen yüklenecek bilginize. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.